Bence Levent değildi Aylin.
Söylemeye korkuyordum. Bana da masummuş gibi geldi sonradan. Çocuk şaşırdı kaldı. Peki kimdi o zaman?
Bilmiyorum. Ama her kimse Levent olduğunu düşünmemizi istiyor.
Galiba haklısın. Yazık oldu çocuğa.
O çoktan dayağı hak etmişti de. Kısmet bunaymış.
Sanki başlarında hiç dert yokmuş gibi bir de bizle uğraşıyorlar. Sence de bencillik mi ediyoruz Tilki?
Sanırım.
O zaman
Söyleyemem. Söylemeden anla.
anladım.
Aylin.
Gel.
Benimle gelir misin?
Nereye?
Bilinmeze. Aşağıda bekliyorum.
Aylin'le Tilki'yi ayrı tutamadık Mehmet.
Nasıl tutabilirdik ki? Gençler, aşıklar.
Beceremiyor muyum sence?
Neyi?
Yani bu çocuklara annelik yapmayı.
Büyük sorunlarla baş ediyoruz Sevgi. Hem de kolay kolay kimsenin baş edemeyeceği sorunlar. Düşünsene. Kaç ailenin başında var ki 5 tane yetenekli çocuk ve onların arkasında acayip acayip adamlar. Ha? Onların evindeki tartışmaları düşünsene. Kız eve kaçta geldi? O bir karış eteği niye giyiyor? Oğlan içki mi içiyor? Dershaneye düzenli gidiyor mu? Bir de bizim eve bak. Aylin elektrik attı mı? Tilki tekrar ne zaman görünür olacak? Acaba ne zaman tekrar kaybolacak? Büyük abi kim? Bizden ne istiyor?
Beni ilk tanıdığın günleri düşün. Kendi gölgesinden korkan bir adamdım ben. Sonra seninle her şey değişti. Daha geçen gün beni öldürecek bir ilacı daha yeni tanıdığım bir çocuk için kendime saplayan bir adam oldum. Bunu ben mi yaptım? Hayır. Bunu biz beraber yaptık. Sen beni nasıl bir adama çevirdin bir baksana. Daha önce şüphelerim vardı ama artık eminim. Sen özel güçleri olan bir sihirbazsın. Korkak kahramana, birbirine yabancı insanları aileye çeviren güçlerin var senin.
Sahi bütün bunları ben mi yaptım?
Evet. Bütün bunların başka bir açıklaması var mı?
Hani bir seferinde demiştin ya, bir saniye önce dünyayı yıkabilecek kadar güçlü, bir saniye sonra kolumu kaldıramayacak kadar güçsüz hissediyorum diye. Sanırım benim şimdi kolumu kaldırmaya halim yok.
O zaman ben yardımcı olayım. Tıpkı senin dediğin gibi. Sen düşersen ben de düşerim.
Mehmet abi, Sevgi abla. Biz bir karar verdik. Başlayamadık. Sürdüremedik. Ama güzel bir veda hak ediyoruz.
Tilki?
En azından buna iznimiz olmalı. Lütfen. Arabayı alabilir miyim?
Dikkatli olun.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam.
Ne yapacağım bunlarla?
Yaz.
Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim.
Yaşamak istediklerini, hayallerini, gördüğün düşleri,
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
hiç yaşanmayacak anılarımızı. Hepsini yaşanmış kabul edelim.
Yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak
Sonra...
Sonra?
zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler.
Bugün o kadar güzeldi ki yeni bir elbise almış. Gözlerim ondan almadı.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu
Evet, ben bu kızı seviyorum.
İkimiz de aynı yeri kazanmışız.
yüzden bütün korkularım.
Ne güzel, hiç ayrılmayacağız. Evlenme teklif edecek mi acaba?
Bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım.
Edecekse ne zaman?
Ona evlenme teklif etmek istiyorum. Dün kuyumcunun önünden geçerken az daha geç içeri beğen diyecektim.
Bu yüzden sonsuz endişem.
İkinci yılımızı doldurduk.
Bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinme.
Öküz möküz ama seviyorum. Unutmamış. Antalya'ya gideceğiz tatile. Bikini de giydirmeyecekmiş.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Onu kıskandım, acayip hır çıkardım. Tabii yine ben suçlu oldum.
Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az Yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm, daha çok küçüğüm.
Çocuklar için çok üzülüyorum Mehmet. İçim acıyor.
Ben de. Umarım atlatabilirler.
Sanmıyorum. Hep içlerinde kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.